Merhaba arkadaşlar. Bekosistem başarı hikayelerinde bir Hacettepe Tıp başarı hikayesiyle daha beraberiz. Sevgili Metin Kulak konuğumuz. Metin hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Metin iki bin yirmi bir Y K S'de kırk üç bin yaparak mezuna kalıyor sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi ikide bunu Ham'da bin yedi yüz kırk iki yerleştirmede bin sekiz yüz kırk yediye çekerek Hacettepe Tıp öğrencisi olmayı başarmış. Ben netlerini sizinle paylaşayım. T Y T'de otuz dörde altı Türkçe, on dokuza bir sosyal, matematiği fullemiş, on dokuza bir fen yapmış, yüz on T Y T neti var arkadaşımızın. A Y T'de otuz dokuza bir matematik, on dört fizik, on üç kimya, on bire iki biyoloji. Yani kimya ile fiziği fullemiş, biyolojide iki yanlış yapmış, matematikte bir yanlış. yetmiş altı yirmi beş A Y T neti var. O B P doksan beş. Bu O B P ve netlerle de Metin dediğim gibi bin yedi yüz kırk iki ham, bin sekiz yüz kırk yedi yerleştirme yaparak Hacettepe Tıp öğrencisi olmayı başarmış. Metin, seni yürekten kutluyorum öncelikle.
Teşekkürler hocam.
Yani kutlanacak çok şey var bu sonuçta. Birincisi hani kırk üç binden mezuna kalıp bunu buralara kadar çekmek öyle çok kolay değil. Çok büyük bir başarı. Bir de hani Hacettepe Tıp gerçekten hani kazanılabilecek en iyi tıp fakültelerinden bir tanesi. Onun için de ayrıca kutluyorum. Şimdi tabii önce bütün mezunlara aynı soruyla başlıyoruz. kırk üç bin yaptığın yıl ne oldu? Niye kırk üç oldu? Bekliyor muydun? Görünce neler hissettin?
Yani ilk başta sınavda çok heyecanlandım. Onun için o benim için bir kayıp oldu. Bir de sınav anında başıma şanssız bir olay geldi. Ee, optiğim delindi.
Hmm.
Sonra ondan da moral kaybettim. Sınavın iptal olur dediler.
Acaba bir şey olacak mı diye.
Evet. Öyle mezun yılım öyleydi.
Yani optik delince bir şey olmuyormuş ha, bunu öğrendik şimdi.
Evet, bir şey olmuyormuş.
Ha yani.
Evet.
<laughs>
Yani belli noktalar varmış. O delinmezse sıkıntı olmuyormuş.
Ha.
Ama işte o an bilmediğim için o da bir heyecan oldu.
Bayağı bir stres yaptın.
Evet.
Peki şimdi sınav anı heyecanı, işte optiğin delinmesi vesaire. Bunlar olmasaydı sen iki bin yirmi birde bu dereceyi yapabilir miydin?
Yani bunu yapamazdım. En fazla yirmi beş bin falan yapardım.
Ha, onun hayırlısı olmuş. Fark eden bir şey yok yani burada ben hep bunu söylüyorum.
Aynen. Yani.
Yani sen kırk üç bin değil de atıyorum on yedi bin yapsaydın. Mesela hani yazsam mı yazmasam mı gitsem mi kalsam mı diye düşünürdü insan değil mi?
Hmm. Tabii ki evet.
Ama işte bir yıl değil mi?
Hayırlısı.
Bir yıl sonra olay nerelere geliyor.
Hı hı.
Peki mezun yılında çalışmaya ne zaman başladın?
Mezun yılımda Eylül ayında başladım. Yani ben tercih yapmıştım. En son evet Mersin Eczacılık yazmıştım.
Belki gelir diye.
O kırk iki binle kapattı. Ben kırk üç bindim. O gelmedi. Açıklandığı zaman da başladım zaten çalışmaya.
Açıklanır açıklanmaz çalışmaya başladın.
Evet.
Peki üzüldün mü? Hani Mersin gelse gidecek miydin ciddi ciddi?
Yani gidecektim evet. Ama yok, sevindim.
Üzüldün mü peki gelmediğine? Sevindin ha.
<laughs>
<laughs> Peki ne çalıştın? Nasıl başladın? Yani bir mezun mesela hani kırk elli binden kalmış bir mezun nereden başlamalı?
Yani ben hem T Y T hem A Y T'den başladım ama yani günde altı saat çalışıyorsam bunun dört saati A Y T'ydi.
A Y T oluyor.
T Y T'ye çok bakmıyordum. Yani kendi kendine yükseliyordu aslında o. A Y T'de çalışıyordum sürekli.
Kendi kendine yükseliyordu derken mesela sezona kaçla başladın? Eylül'de sınavdan sonra çalışmaya başladın dedin ya.
Eylül'de T Y T'de seksenle başladım. Hı hı.
seksenle başladın, yüz ona kadar çıktın.
Evet.
Peki yüz onu sınavdan önce de yapabiliyor muydun?
Sınavda önce hiç yapamadım. En yüksek netim hem T Y T hem A Y T buydu.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada izleyen yaklaşık on kişi var bu başarı hikayesini. Bu kaçıncı başarı hikayesi ve aynı şeyi söylüyor arkadaşlarınız. En iyi sınavınız gerçek sınav olabilir. Hatta olur yani bu yüzde seksen, yüzde doksan ihtimal. Ama kimin en iyi sınavı gerçek sınav oluyor? Kimin oluyor arkadaşlar?
Çalışanın.
Ya bu kadar basit arkadaşlar. Çalışmayınca bu iş olmuyor. Peki Eylül'de çalışmaya başladığında, şimdi mezunların hani bir ortak hatası vardır en baştan başlamak gibi. Sen öyle yaptın mı? En baştan mı başladın?
Yani yok, ben en baştan başlamadım. Eksik olduğum konulara bakıyordum genelde.
Aynen. Eksik olduğun konularla devam ediyordun.
Evet.
Peki çok soru bankası çözdün mü mezun senende? Ya da şöyle sorayım sana. Çok soru bankasına ziyade. Hocam şu çalışma beni gerçekten çok geliştirdi dediğin ne var?
Yani fizik ve matematik anlamında çok çalıştım ve fizikte konunun mantığını çok iyi anlamaya çalıştım.
Nasıl mesela? Bunun için ne yaptın ya? Nasıl bir çaban oldu yani?
Yani M E B kitaplarını çok fazla detaylı baktım fizikte.
Didik didik inceledin.
Üç defa falan okudum zaten M E B kitabını. Matematikte de soru çözüyordum genelde.
Yetiyordu diyorsun. Matematikte de soru çözmek. Peki matematiğin hep iyi miydi Metin? Eskiden beri iyi bir matematiğin mi vardı yani?
Yani fena değildi matematiğim. Az bir şey vardı yani matematik.
Yani T Y T'de matematiği fullleyip A Y T'de otuz dokuza bir yapmışsın. Yani çok güzel bir sonuç. Ya bunu neye bağlıyorsun? Yani matematiğin bu kadar iyi olmasını.
Yani bence devamlılık. Çünkü ben her gün matematikte fiziğe çalışıyordum. İkisi de bayağı çalıştım yani ikisine de.
Peki şey mi yani hani buralarda benim eksiğim var ya da buralardan kaybedebilirim korkusuyla mı çalıştın yoksa?
Fizik için öyleydi. Çünkü ilk yıl fiziğim yediye altıydı. Onun için çok ona çalışıyordum. Matematik için de zaten sınavın bel kemiği yani.
Aynen. Peki bir şey soracağım.
Onun için.
Madem fizik yediye altıydı, fullemişim bu sene. Ne yaptın fizikte? Yani çözdüğün kitaplar dahil bize baştan sona anlatır mısın? Yani?
Yani fizikte önce konunun mantığını öğreneceğiz. Sonra da test çözeceğiz. Ee, beni en fazla geliştiren de Ö-, Ö A B T'ydi.
Değil mi?
O çok fayda sağlamıştı.
Değil mi? Oradaki sorular çok güzel sorular.
Çünkü evet, genelde sınav tarzıydı aslında.
Onun için o bayağı faydalıydı.
Yani ben şey diyorum, Ö A B T için hani üniversite sınavına girecek öğrencinin görüp görebileceği en zor sorusu.
En iyi.
Yani daha zoru yok onun.
Evet.
Yani hani şey diyorlar ya, hocam olimpiyat sorusu çözelim mi bilmem ne.
Hı hı.
Ya sen çözemezsiniz ki zaten olimpiyat sorusu. O bizim müfredatımızın çok dışında. Yani olimpiyat müfredatı dediğiniz arkadaşlar sadece biyolojinin müfredatı bana inanın dokuzuncu sınıf biyoloji kitabından daha kalın. Öyle bir gayet var orada. Yani bizim belki de ömrümüz boyunca görmeyeceğimiz acayip konular var. Dolayısıyla sizin olimpiyatlarda hani o soruları çözerek sınava hazırlanmak gibi bir şey çok saçma olur, çok gereksiz olur. Ama Ö A B T'ler öyle değil. Bir de yani belli yıllarda direkt bizim müfredatla paralel, belli yıllarda bizim müfredattan farklı ama çözebileceğimiz sorular var orada. Bizim kazanımların dahilinde olan.
Tabii ki evet.
Peki fiziği böyle hallettin. Matematiği zaten çalışıyordun. Her gün çalışıyordun. Mezun yılında hani böyle ya acaba bu yılda olmaz mı? İşte olur mu? Yapamazsam ne olur falan Metin. Hiç böyle gidip geldiğin oldu mu?
Yani o tabii ki çok oluyordu.
Nasıl oluyordu mesela? Çok oluyordu da.
Yani mesela bir denemede kötü net yapsak bile hemen aklımıza o geliyordu. Ama çalışmaya devam ediyorduk yani.
Denemelerde peki kötü netler çok geliyor muydu? Ya da sık karşılaşıyor muydun?
Yani mezun yılımda aslında çok gelmedi.
Değil mi?
Evet.
İyi geliyordu.
Hı hı.
Ha, hiç böyle enseyi karartmadan diyorsun. Düzenli, sistemli bir şekilde çalıştım diyorsun.
Yani evet.
Çok güzel. Peki bu süreçte kullandığın ve çok beğendiğin kaynakları bizimle paylaşır mısın? Yani en beğendiklerini istiyorum.
Tabii ki. E, matematikte üç D ve orijinal. İkisi çok iyiydi. Fizikte üç D'yi çok beğenmiştim. Hep yeni nesildi. Nihat Bilgin güzeldi. Kimyada Aydın çözmüştüm. Biyolojide de üç dört beş çözüyordum. Ee, Türkçe'de ALES'ler çok fayda sağlamıştı.
Evet.
Sosyal kısımda da genelde deneme çözüyordum.
Genelde deneme çözüyorum. Yani Bekosistem'de önerdiğimiz kaynaklar bunlar zaten.
Evet.
Yani bunları çözüyoruz. Bekosistem hakkında neler söyleyeceksin?
Yani bekosistem
Ya biz seni biliyoruz ya, sürekli nickini değiştiren bir adam olarak.
ya bana aslında çok güven sağlıyordu. Herkes böyle bir çok iyi bir ortam vardı aslında. Onun için güven yani.
Güven.
Güven ve devamlılık.
Aynen. Yapabilen insanlar orada.
Evet.
Yani onlar bir şeyi yapamıyorsa dile getiriyor. Acaba ben yapıyor muyum, yapamıyor muyum diye bakıyorsun. Yani ben de yapamıyorum. Demek ki normalmiş. Ya da ben de yapıyorum.
Aynen.
Doğru yoldayım. Yani bunun için gerçekten güzel bulunmaz bir ortam. Peki e, Metin. Şimdi sınava hazırlık süreci tamam. E, gerçekten çok analitik çalışmışsın. İyi çalışmışsın. Ve sonucu da hak ettiğin bir şekilde almışsın. Ama tercih döneminde biliyorum bir gitgeller oldu. Bu konuda neler söyleyeceksin? Yani tercih döneminde Bu hani bilgisayar mühendisliği mi, tıp mı? Bunu senden önce konuştuğumuz pek çok arkadaşın da söyledi ayrıca. Yani bilgisayar yazanlar tıp düşündüğünü, tıp yazanlar bilgisayar düşündüğünü ama sonra değiştirdiğini. Sen bu konuda neler söylersin? Buna ne zaman karar vermeli insan?
Yani ben tıp istiyordum hep. on ikinci sınıfta da e, tıp istiyordum ama yapamadığım için zaten tıp için mezuna kaldım. Onun için mezun yılımda da hep tıp istiyordum. Ama sonuç bu kadar iyi gelince bir bilgisayar mühendisliğine kaysam mı diye düşündüm.
Acaba yazmasam. <laughs>
Ama tıp daha iyi olur diye düşündüm.
Eski aşkıma geri döndüm diyorsun.
Evet.
Yani şöyle, bu daha önceki videolarda söylediğim bir şeyi tekrar edeyim. Arkadaşlar bu sınava girme amacımız bizim. Yani gireceğimiz üniversite ya da bölümün yeterliliklerini yerine getirebilir olup olmadığımız akademik olarak ölçülüyor. Ve şimdi işte az önce söylediğim gibi, o videoda söylediğim gibi tekrarlayacağım. Bu netleri yapan bir öğrenci bilgisayar mühendisliği de yazabilir, tıp da yazabilir. İkisinin de üstesinden gelebilir. Ama burada tabii karar nedir? Bana hangisi uygun? Ben hangisini yapabilirim?
Evet.
Hangisini seçmeliyim? Karar budur. Peki sevgili Metin, iki bin yirmi üçte sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen onlara neler önerirdin?
Yani önce tabii ki devamlılık, sabır ve azim lazım yani. Sürekli çalışma, çalışmanız gerekiyor. Onun için bu kadar yani. Sabır ve azim, çalışma.
Yani herkes aynı şeyi söylüyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar bu kaçıncı başarı hikayesi? Metin de aynı şeyleri söylüyor haklı olarak. Sabredeceksiniz. Azimli olacaksınız ve çalışacaksınız. Bunun başka hani özel sihirli bir formülü yok değil mi Metin?
Evet hocam.
Yani var mı öyle hani bana kırk üç binden ilk işte iki bini getiren çalışma diye bir video çeker misin bizim Bilgin gibi mesela, böyle bir şey yapar mısın?
Yani hocam çalışma ya, normal çalışacaksın işte. Oturacaksın.
Yani özel bir şey yok değil mi?
Yok hocam, evet.
Abartıyorlar bence yani, evet.
Yani
Belki vardır hocam. Yani şimdi
<laughs> Evet arkadaşlar, Bilgin'e de buradan laf attık. Bilgin de burada. Belki de vardır. Ben bilmiyorum Bilgin varsa yani ben de seve seve izlerim.
bilenler çekmiş hocam.
E, diyorsunuz.
<laughs>
Peki. Metin çok teşekkür ederim bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
ben teşekkür ederim hocam.
Sana bundan sonraki hem akademik hayatında hem sosyal hayatında sağlıklı ve başarılı bir ömür diliyorum kardeşim.
Teşekkürler hocam.
Umarım her şey gönlünce olur.
Sağ olun, teşekkür.
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.